Hepinize merhaba arkadaşlar. Crash Bandicoot'ta neredeyse son bölümler mi acaba bilmiyorum ama şu an 5. bölümdeyiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bu bölümde neler bizi bekleyecek. Diğer bölümde şu görünen küre olarak büyük bir taş bizi takip ediyordu. Ezmeye çalışıyordu adeta ama başaramamıştı. Bakalım bu bölümde, bu bölüm biraz sulu bölümü olacak galiba. Oo, yonca mı ne o? Ablamızı aldık. Bir kurtaramadık gerçi ablayı. Gel. Aa, balık var. Al bakayım. Hayır, balığı vuracağım diye kendimi öldüm. İnanılmaz. 17 canımız vardı. 16 canımız kaldı. Bu bölüm biraz zorlayacak herhalde ama bakalım. Aa, ayağımıza geliyor yaprak. Yaprak suda yüzüyor. Ne güzel. Elmalarımızı alalım. Balık mılık olmasın. Bize vurmasın. Aha, balık. Oo, iki tane. Evet, kütüğün üstünde yıkılmış bir kütüğün üstüne gidiyoruz. Oh, ölmedik. Oh, balığı. Oh, hayır. <laughs> Az daha bizi yiyecek çiçek. Balıklardan mı kurtulacağız? Et yiyen çiçeklerden mi kurtulacağız? Yoksa suya mı düşmeyeceğiz? Yoksa bu yoncalarla mı uğraşacağız? Anam, yiyecek beni. Oh. Ne oluyor ya? Eyvah, yiyecek az daha. Son anda kurtuldum. Evet, küçük de gene bir badanaş çekiyoruz. Hop, checkpoint oldu, güzel. Oo, bu mor çiçek de çok fena görünüyor. Oh, son anda. Oh. Evet. Gene kızı kurtarmaya çalışacağız. Pek kurtaramıyoruz ama. Ya ablayı gene götürdü ya. Ne zaman kurtarabileceğim ben bu ablayı? Ablamıza git. Oo, 19 hakkımız var. Güzel. Hop. Çiçeğe bindik. Götür beni gittiğin yere. Hop. Hop. Eyvah, mor çiçek kapanacak şimdi. Hayır. Ah, son anda kurtuldum. Bu neymiş ya? Kutu gel, kutu kutu kutu. Kutu açılmadı, neyse. Bu bölümden de bu kadar galiba. Bitti mi bakalım? Oh. Oh, rahatladım. Evet, kafamıza tam tamı tamına 11 tane kutu düştü. Kafam çok acıdı. Oy, kafam acıdı. Bu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.